Herkese merhabalar. Haftalık Perspektif programının yeni bölümüne hoş geldiniz. Yanımda Sosyalist Emekçiler Partisi Genel Başkanı Güneş Gümüş var. Hoş geldiniz öncelikle.
Merhaba.
Haftanın önemli güncel konularını Güneş Gümüş bizler için değerlendirecek. Ee, şimdi öncelikle Bahçeli'nin H D P kapatılsın e, kampanyasını aslında yeniden hortlatmasından başlayabiliriz.
Hı hı.
Düzenli olarak böyle bir e, H D P kapatılsın söylemi mevcut e, A K P ile de birlikte. H D P'nin e, kapatılması neden bu kadar e, önemli, neden bu kadar sürekli gündeme getirilen bir konu?
Hı.
Mahkemeye de gideceklerini söylediler.
Evet, e, yani aslında bir süredir devam ediyorlardı bu söylemi. Özellikle A K P işte bir demokratikleşme konusunda adım atacağını ilan ettiği andan itibaren, e, çünkü bu biraz M H P'nin çizgisiyle bağdaşmıyor. M H P daha otoriter, baskıcı bir rejim e, yürütüldüğü için aslında A K P ile ittifak halinde.
Hı hı.
Dolayısıyla sürekli bir, e, bir tür böyle bastırkı uygulamanın bir aracı, işte kırmızı çizgilerin göstermenin bir aracı diye ifade etmiştik.
Hı hı.
E, bu bir çıta atladı. Şimdi işte H D P'nin kapatılması için mahkemeye başvuracaklarını ilan ettiler. Yani dolayısıyla işi daha ciddileştirdiklerini ifade ediyorlar. Şimdi şöyle, hep şöyle yorumlanıyor tabii. İşte yani M H P A K P üzerine baskı uyguluyor. Gerçekten A K P'yi böyle işte bir tür sıkıştıran bir M H P e, imgelemi oluşuyor.
Hı hı.
Bu A K P'leri de aslında bir miktar rahatsız ediyor. Yani böyle A K P'nin M H P'nin de neredeyse oyuncak olmuş gibi bir görünüme sahip olması.
Ona muhtaç bir görünüm.
Evet, yani sanki kaçınılmaz, vazgeçilmez ortakmış gibi görünmesi A K P'yi de rahatsız ediyor. Hani bir işin böyle bir yanı var ama yani sadece bundan ibaret değil mesele. Mesela M H P'nin bugün çok H D P gündemini öne çıkarması bir miktar A K P'nin de işine yarıyor. E niye? Bir kere şimdi mesela bu gündem konuşulmasa ülkede ne konuşulacak? E derin bir ekonomik kriz var, o mu konuşulsun? E, aşılama meselesinde çok ilerleme kaydedilemedi yani bir pandemi çok ciddi bir şekilde yara yaratmış durumda toplumda, o mu konuşulsun? Yani bunlar hep A K P'yi zayıflatan gündemde. Onun yerine işte böyle bir e, baskıcı ortamın varlığını meşrulaştıran, değil mi? Yani H D P üzerinden yapılan bu bütün bu muhabbet A K P'nin, M H P'nin oluşturmuş olduğu böyle baskıcı tek adam rejimini meşrulaştırıyor. Hani bunun konuşulması iyi bir şey. E, bir yandan işte İYİ Parti sıkışıyor. Çünkü yani işte Millet İttifakı içinde İYİ Parti, e, bir yandan da işte şey H D P karşıtı bir tepki göstermesi beklenen bir aktör gibi görünüyor ama yani işte H D P kapatılsın dese bir dert, Millet İttifakı'nı yoruyor. E, kapatılmasa bir dert. Onun için aslında onu da sıkıştıran bir gündem. Yani e, birçok yandan e, değişik noktalar barındıran bir gündem olduğunu söylemek lazım. Yani diğer nokta ise onu belki belirtmek lazım. Hani konuşulurken iyi. Yani H D P kapatılması konusu konuşulurken iyi ya da gündem olurken iyi. Tamam, diğer gündemleri bastıran bir suni gündem olarak iyi. Ama bir gerçeklik kazanırsa A K P açısından çok e, ilerletici bir gündem olmayacaktır. Çünkü e, yani bir kere H D P kapatılsa da Tayyip Erdoğan ifade etti, parti kapatılarak bir şey e, elde edemiyoruz diye. Niye? Çünkü yeni bir parti kuruluyor, seçimlere giriyor. E, yüzde on barajını her koşulda açıyor. Yani e, başkanı meclis şey, içeride olsa da aşıyor.
Her türlü siyaset kanalı kapansa da aşıyor. Dolayısıyla Erdoğan yani H D P'nin kapatılmasını tercih etmiyor. Çünkü bir kere yüzde ellinin üzerinde oy alması gereken bir cumhurbaşkanlığı seçimi var ve burada Kürtlerin e, bu düzeyde tepkisini çekmek onun için işine yaramıyor. Düşünün şimdi mesela örnekleme, örnek olsun diye verelim. E, Cumhurbaşkanı'nın karşısına, Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde Tayyip Erdoğan'ın karşısına Mansur Yavaş geldiğini düşünelim. Şimdi Mansur Yavaş kimler için en zayıf alternatif? Kürtler için aslında değil mi? En az oy alacağı kitle Kürtler. Şimdi siz H D P'yi kapattığınızda aslında H D P seçmenin de neredeyse kim Tayyip Erdoğan'ın karşısında kim olursa olsun ben ona oy veririm noktasına doğru itiyorsunuz. Yani dolayısıyla Tayyip Erdoğan bu düzeyde bir birleşme istemeyecektir. Hem yani Kürt hareketinin kendisi için. Yani çünkü mesela tarafsız kalabilirler, işte bir kısmı seçime gitmeyebilir. E, ya da işte e, belki ondan yana tavır gösterebilecek en azından daha geniş bir destekçi kitle, şey, taban bulunabilir. E, dolayısıyla yani kapatmayı tercih etmeyecektir. Ama bir saatten sonra bu düzeyde e, işte kapatılması konuşulduğunda işte e, mahkemeye yansıdığında hani ok yaydan fırlamış oluyor ya. Yani konuşurken iyi ama iş gerçekten bir kapatmaya doğru gittiğinde çok A K P'ye yarayan bir gündem olmadığını söylemek gerekiyor. Ama M H P açısından şöyle anlamda sonuçta yani, e, yani faşist bir partiden bahsediyoruz. Tamamen bir otoriter baskıcı bir rejimin inşa edilmesini istiyor. A K P onun için destek veriyor. İkincisi A K P'nin ittifak zeminleri daraltmış oluyor. H D P'nin kapatılması gündemini sürekli e, sıcak tutarak. E, ve kendisinde çok etkili olduğunu, yani iktidar üzerinde e, kendi büyüklüğüne oranla etkili olduğunu göstermiş oluyor. Açısından, M H P açısından hem bu gündemin varlığı hem H D P'nin kapatılması çok anlamlı. E, yani kendisini e, olduğundan daha güçlü gösteren, kendisini e, işte evet e, ve şey yani kendi istediğini yaptıran bir parti motivasyonu sağlayan bir gündem ama A K P açısından konuşurken e, suni bir gündem yaratması, işte Türkiye'nin asıl gündemlerini bastırması açısından bir otoriter iklimi, işte e, işte böyle bir e, milliyetçi iklimi pekiştirmesi açısından iyi olmakla birlikte bir gerçekliğe kavuştuğunda Cumhurbaşkanlığı seçimine doğru giden süreç açısından çok elverişli bir gündem olmadığını söylemek lazım.
Vazgeçilmez göstermiş oluyor. Anlıyorum. Peki ikinci maddemize gelecek olursak Trump'ın başkanlık koltuğunu almasına on üç on dört gün kala altı Ocak'ta bir kongre baskını gerçekleşmişti.
Hı hı.
Bunun sonrasında Trump'ın azledilme işlemlerine başlandı birkaç gündür.
Hı hı. Hı hı.
A B D siyasetinde neler oluyor, neler söyleyebiliriz? Bu azledilme ne ifade ediyor?
Hı hı. E, kongre baskından başlayalım. Yani Türkiye'de işte e, özellikle sol entelektüeller için de böyle faşizm e, kavramını çok rahatlıkla kullanmanın e, yaygın bir eğilim olduğunu ifade ettik.
Evet.
Yani işte hatta faşizm kavramını anlamsızlaştıracak şekilde rahatlıkla kullanılıyor.
E, dolayısıyla işte bu baskını da işte bir faşist darbe, işte Hitler'in iktidara yürüyüşünün bir ön işaretlerini burada da gördük gibi böyle söylemlerle karşılaştık. Şimdi çok net bir şekilde söyleyebiliriz ki altı Ocak'ta Kongre'de Biden'ın başkanlığı onaylanacaktı. Bu tabii böyle bir formalite aslında, resmi bir, yani çok böyle gerçekte bir anlamı olan bir şey değil. O gün için Trump her türlü yöntemi kullanarak, yani hem senatörler için hem de dışarıda tabanı için harekete geçilmesi çağrısı yapmıştı. Dolayısıyla altı Ocak günü Kongre binasının önünde kalabalık olacağı, onların e, çeşitli hareketlere girişebilecekleri bir, hani bizim yani Ankara'dan bile tahmin edebileceğimiz, öngörebileceğimiz bir gerçeklikti. Yani A B D gibi böyle istihbarat ülkesinde bunun öngörülememiz olması mümkün değil. Yani işte o eyleme gözlemci olarak katılmış insanların tweetlerine, işte görsellerine baktığınızda o kadar az polis var ki, yani dalga geçer gibi herhangi bir işte böyle bir proteston olacağı bir günde kongre binasının önünde olmayacak düzeyde az polis var. Yani aslında bir nebze izin verilmiş olduğu, yani bu e, işte şovun gerçekleşmesine müsamaha edildiği gör, e, görünüyor. Peki bu müsamahanın gerisinde ne var? Bir yanda şöyle bir tartışma var. Ya polis teşkilatı içinde ya da işte istihbarat içinde Trump yanlısı aşırı sağa böyle sempati duyan e, unsurlar var diye. Tamam, bunlar da olabilir. Ama bunlar yani böyle bütün bir devlet aklını yönetecek kapasitede değiller. Şimdi bu, bunu da gördüğümüze göre demek ki aslında A B D egemen sınıfları böyle bir şova varlığından bir faydalanma ihtiyacı duymuşlar. Hani vardı ya e, Türkiye'de işte e, A K P'de dönem dönem kullandı işte Allah'ın lütfu diye. E, bir tür lütufa dönüşmüş durumda. Niye? E, bir kere yani Trump'ın oynadığı böyle aşırı sağda e, işte e, kapı aralayan bu popülizmin e, siyaset açısından tehlikeli açığa çıkmış oldu ve nizam kurulmuş oldu. Şu an Biden dönemi için bir nizam kurulmuş oldu. Tehlikeleri topluma gösterilmiş oldu. Sadece bu da değil. Trump bir sonraki başkanlık seçimleri için güçlü bir alternatif. Şimdi Biden'ın, yani ki zaten vasat bir figür. Hani o vasatlığın dışında da A B D egemen sınıfının A B D toplumunun sorunlarını çözebilecek kapasitesi yok. Yani daha önce de konuştuk, pandemi döneminde ciddi bir yoksullaşma var. Özellikle bu cumhuriyetçilerin oy aldığı, işte daha böyle e, işte sanayinin geri çekilmesiyle birlikte hizmet sektörünün ağırlık kazandığı ama orada da çok düşük ücretlerin olduğu pandemi döneminde kapatmalar nedeniyle daha çok yoksulluğu hisseden bölgelerde yaşanan o işte eşitsizlikleri, işte girdapları, toplumsal hem ekonomik hem de toplumsal krizi çözebilecek durumu yok. E bir yanda işte toplumda bir ırklar üzerinden bir kutuplaşma yaratılmış durumda. E bu kriz koşullarında da beslendi. Bir düşman çünkü genellikle böyle durum dönemlerde çok e, aranır ve e, bu tür e, durumlarda özellikle popülistler e, işte ırk olur, göçmenler olur ya da değişik gündemlerle böyle günah keçileri yaratırlar. E şimdi dolayısıyla bu zeminde Biden ve Amerikan egemen sınıfının bu sorunları çözemeyeceğini öngörüyorsak e, Trump daha güçlü bir alternatif olarak geri gelecekti. E şimdi Trump'ın önü azil sürecinde de gördüğümüz gibi kesilmek isteniyor. Bir sonraki başkanlık seçimlerinden e, ekarte edilmek isteniyor. Niye? Çünkü azil süreci sonunda, ki o zaman Trump başkanlık zaten koltuğunu bırakmış olacak, Biden'a geçmiş olacak.
E, tekrar bir e, görev alması, yani resmi bir görev alması engellenebiliyor. Yani dolayısıyla biraz öyle de okumak gerekiyor. Yani hem müesses nizamın yeniden inşa edilmesi, yani popülizmin tehlikesinin ortaya çıkarılması toplum nezdinde, işte aslında normalde cumhuriyetçi olan figürler tarafından bile açıklamalar yapıldı. Mesela azil süreci için e, cumhuriyetçiler de oy verdi.
Hı hı.
E, Senato'da e, şey daha sonra işte kongrede yapılacak oylamada da tekrar oy verecekleri konuşuluyor. E, dolayısıyla hem o sağlanmış oldu hem de bir sonraki seçim için genel olarak Trump'ın seçilmesi çok muhtemel bir figürün önü kesilerek e, ya böyle bir çattan önü engellenmeye çalışılıyor. Ama hani şunu söylemek gerekiyor. Yani işte e, toplumsal kriz koşulları yaratıyor. Ekonomik krizler, pandemi bunu çok pekiştirdi ve bu kriz koşulları, bir de A B D hegemonyasında da zayıflama var. Yani dünya çapında zayıflama var. Çin yükseliyor, başka bölgesel güçler kendilerini belli ediyor. İşte Avrupa Birliği mesela A B D önderliğini çok kabul etmiyor. Yani aslında gerçekten bir gerileme dönemi içinde olduğunu söyleyebiliriz. Bunu çözemediği sürece A B D egemen sınıfı, e, Trump olur, başka birisi olur. Başka popülistler çıkmaya aday olur. Hani bugün böyle faşizm ya da başka şeyler tartışılıyor ya, e, o zaman gerçekten hani A B D demokrasinin sınırları ne kadar sarsılabilir o dönem daha net göreceğiz.
Bu senin bahsettiğin o hani Erdoğan'ın lütuf gibi kullanma e, olayını demokratlar da özellikle yaptılar.
Bugünden çok. Hı hı.
Yani mesela e, popüler isimlerden biri olan Alexandria Ocasio-Cortez işte bayağı büyük demeçler verdi. İşte çok büyük bir olayda öleceğimi zannettim diye çeşitli e, eski meclis üyelerinden vesaire de bu şekilde açıklamalar geldi.
Hı hı. Hı hı.
Aslında demokratlara da ve Biden'a da bu şekilde yaradığını da açıkça ifade edebiliyoruz sanırım.
Evet, ya birkaç yüz kişinin herhalde A B D Kongresi için, ya düşünün elde silah yok. Ee, işte bir asker, e, polis gücü yok yani hani ondan sonra bir darbeden falan bahsediliyor.
Hı hı.
Yani gerçekten şey, hani bir hava yaratmak, toplumda, e, bir hava yaratmaya hizmet ettiği net.
Evet, evet. Son olarak e, Türkiye'deki aşılama süreci üzerine konuşalım istiyorum. E, aşılama sürecinin başlamasıyla birlikte iki yüz elli bin sağlık emekçisinin aşılanmasından bahsediyoruz. E, fakat sürece dair bir güvensizlik var e, ve belirsizlik de söz konusu. İşte kimler aşılanacak, nasıl olacak, ne raddede olacak? E, Türkiye'deki aşının geçerlilik oranıyla mesela Brezilya'daki tutmuyor vesaire.
Hı hı.
İnsanlar aşı konusunda da e, bir güvensizlik yaşıyorlar. E, nasıl değerlendirmek lazım bu süreci?
Yani aşı konusunda bir hezimet durumu olduğunu söyleyebiliriz.
Hı hı.
Yani elliye yakın ülkede aşılama başladı. Türkiye'de daha yeni başlayabilmiş durumda.
Hı hı.
Elde üç milyon aşı var. Geri kalanı ne zaman geleceği belirsiz. Hiçbir yani anlaşmalardan bahsediliyor ama anlaşmalarda hangi fiyatta üzerine bir anlaşma yapıldığı belirsiz. Niye Çin aşısının test, e, tercih edildiği belirsiz. Yani bunların hiçbirini böyle bir nesnel temelde kimse açıklayamıyor. E, yani çünkü işte ben yaptım oldu cumhuriyeti hali e, Türkiye'de hakim durumda.
Hı hı.
E şimdi iki yüz elli bin sağlıkçı aşılandı ama en kolay aşılanacak grup yani hastanede bir arada çalışıyorlar.
İşte hastanelere aşı ulaştırdığınızda hızlıca yapabiliyorsunuz. Şimdi mesela hedef neydi? Günde beş yüz bin kişiyi aşılamaktı.
Hı hı.
E bundan sonraki dönemde onun ulaşılabilecek mi belirsiz bir durum. Şimdi beş yüz bin kişiye ulaşsanız aşı nes bitiyor. Yani bir haftada aşı bitiyor. Sonra ne yapılacak belirsiz bir durum. E, gerçekten işte Çin'in faz üç deneme sonucu açıklanmadan aşılanma başlandı. Ve e, faz üçten çıkacak sonuçlar da bir tartışmalı, yani işte yüzde elliler gibi rakamlar konuşuluyor.
Hı hı.
Hani onu bilemiyoruz sonuçta ne çıkacağını, ortalamalar, değerlerde e, açığa çıkacak ama yani gerçekten hükümet bu süreci güvensizliği kendi yarattı. Şimdi onu toparlamaya çalışıyor. E, ve aşı çok kritik bir yerde duruyor. Pandeminin en azından etkilerinin e, işte bir önümüzdeki altı ay içinde e, geriletilmesi anlamında.
Hı hı.
Çünkü hem ekonomiyi vuruyor hem toplumsal bir kriz yaratıyor. Yani hükümeti de en çok zorlayan şeylerden biri aslında bu pandemi durumu. Ama bunu yönetemedikleri açığa çıkmış durumda. Yani bir e, aşı görüşmelerini yönetemiyorlar. Yani işte rant, araya aracı kurum giriyor, işte oradan bir para kazanan bir unsur çıkıyor. E, ne kadar doz alınacağı belirsiz, o doz on beş gün sonra geliyor, en başta gelmesi gereken doz. E, onun dışında birçok firmayla anlaşma yapılabilecek ki onlar bir türlü gerçekleştirilemiyor. Yani dolayısıyla hani bu aşı sürecini yönetemediklerini gördük e, ve önümüzdeki dönemde daha da canı sıkıcı şekilde görebiliriz. Yani eldeki aşı bitip geri kalan grupları da aşılamaya e, vardığımızda, çünkü mesela işte altmış beş yaş üstü ile aşılanması gerekiyor.
Hı hı.
Onlarla ilgili hiçbir veri olmayan bir aşı yapılacak bir kere, bu var.
Hı hı.
İkincisi işte mesela eğitim emekçilerinin aşılanması hedef, ilk hedef gruplardan biri.
Hı hı.
E, belki bir milyona yakın eğitim emekçisi vardır özel ve kamuda çalışan. Yani hani neredeyse ilk doz aşı bu grupların hepsine yetmiyor bile. Sonrası ne olacak belirsiz. E, bir yandan da sürekli açalım baskısı var. on beş Şubat'tan sonra açalım e, gündemi var.
Hı hı.
E, yani hala şimdiden şey konuşulmaya başladı. Ya bir üçüncü dalga da gelebilir diye konuşulmaya başladı. Gerçekten herhalde herkesin sabrının e, taşma noktasına doğru ilerletir o üçüncü dalga. Çünkü hani herkes birinci dalgada işte ya yapacak bir şey yok, dişimizi sıkalım dedi. İkinci dalgada tepkiler çok arttı.
Hı hı.
Üçüncü dalga artık herhalde gerçekten herkesin tepesinin attığı bir noktaya doğru ilerleyecek. E, bunu da yaratan hükümetin gerçekten yönetememe krizi olduğunu söylemek lazım. Burada temel olarak söylenmesi gereken şey herkesin aşılanması gerekiyor. Ama gü-, güvenilir bir aşıyla, yani işte etkililiği yüksek düzeyde bir aşıyla bu aşılamanın ücretsiz şekilde gerçekleştirilmesi gerekiyor. Bu talebi yükseltmek ve buradan hükümetin bu, bu aşılama faaliyetini gerçekleştirmesini, yani hem güvenilir, özellikle altmış beş yaş üstü için bir denemesi yapılmış aşılamayı böyle eczanelerde filan satarak değil, yani parası olan iyi aşıya ulaşsın, parası olmayan da işte düşük güvenilirliğe sahip aşıyla devam etsin değil, gerçekten herkesin güvenilir, işte etkililiği yüksek bir aşıyla ücretsiz şekilde aşılanmasını talep etmek gerekiyor.
Hı hı. Evet, şu an için baktığımızda aslında Türkiye'nin, hükümetin aşı konusunda da sınıfta kaldığını söyleyebiliyoruz.
Hı hı.
Evet, haftalık Perspektif'in bugünkü bölümünün sonuna geldik. Yeni bölümde görüşmek üzere. Keyifli dinlemeler.